Merhaba, ben ortodonti doktoru Sevde Şirikçi Biberci. Hastalarımızdan sıklıkla aldığımız sorulardan biri çocuğumu ilk defa ne zaman ortodontik muayeneye getirmeliyim oluyor. Biz bu noktada hastalarımızın çocuklarının daimi dişlerinin ilk çıktığı zaman, yani yaklaşık altı yaşında bizlere muayeneye getirmelerini istiyoruz. Ortodontistlerin görevi sadece ortaya çıkan problemleri çözmek değil, bu problemler çıkmadan gerekli önlemleri alabilmektir. Bu sebeple örneğin burun solunumu yerine ağız solunumu yapan bir hastada üst çene darlığı gelişebilmesini engellemek ya da parmak emme, tırnak yeme gibi kötü alışkanlıkları olan çocukların bu alışkanlıklarını bertaraf edip herhangi bir ortodontik anomali oluşmasını engellemektir. Yine bu dönemde süt dişlerinde oluşan çürükleri ya da eksikliklerini fark edip ileride oluşabilecek çapraşıklıklar konusunda hastayı ve ebeveynini uyarmaktır. O yüzden çocuklarımızı altı yaşından itibaren ortodontik muayene olmak için kliniğimize bekliyoruz.